Dostlar selamlar, saygılar hepinize. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul bugün arkadaşlar genellikle negatif pozisyondaydı fakat şu anda saat 15.47 itibar güncellemesiyle birlikte paralel gidiyor. Bir pozitif, negatif ama yukarıya doğru bir ivme olduğunu görebiliyoruz. BIST 30'da ise yukarı doğru bir ivme var. 0.24'lük pozitiflik söz konusu. Evet dostlar, patronların veya da ortakların hisse satışları da devam ediyor. Bugün KAP'a yapılan açıklamayla birlikte 23,5 milyon bir hisse satışı var. Gentaş Dekoratif Yüzeyler Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi arkadaşlar tam 23,5 milyonluk bir hisse satışı gerçekleştirdi. 1. ayın 6'sı 2023 tarihinde Gentaş Dekoratif Yüzeyler Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi payları ile ilgili olarak 6.35 TL fiyat aralığından 23.519.171 TL toplam nominal tutarlı satış işlemi tarafımızca ortaklığımızca gerçekleştirilmiştir. Bu işlemle birlikte Gentaş Yüzeyler Sanayi ve Ticaret, Dekoratif Yüzeyler Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi sermayesindeki paylarım, oy haklarım %0 sınırına ulaşmıştır diyor. İşlem detaylarıyla ilgili bilgiler aşağıdaki tabloda yer almaktadır. İşlemi yapan kişi arkadaşlar Sedat Yeşilyaprak, Yönetim Kurulu üyesi, Çelik Uluslararası Nakliyat Ticaret ve Turizm Anonim Şirketi'nin yönetim kurulu üyesiymiş. Evet, 23.519.171 adet hisseyi satmış arkadaşlar. %10.49'una tekamül ediyormuş bütün hisselerin oranı olarak yüksek bir oran ve hepsinin satışını gerçekleştirmiş. Ortak satışı gelmiş Gentaş'tan, Genç'ten. Bunu 6. ayın birinde yapmış arkadaşlar ama KAP açıklaması bugün gerçekleşmiş. Bunu da belirtelim. İsterseniz hissenin bir durumuna bakalım. Neymiş, ne olmuş görelim. Evet, Gentaş Genel Metal Sanayi bugün 1.02 negatifti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gün boyu da negatifteymiş. Çok az bir pozitiflik durumu var. 5 günlük durumuna baktığımızda özellikle 6 Ocak'ta da 7.03'lerdeymiş arkadaşlar. 7.13'müş, daha iyi durumdaymış. Bugünden görüyorsunuz hisselerin satıldığı gün 7 liranın üzerindeymiş hisse hep. Ve hatta hisseler satıldığı gün 7 lira 35 kuruşu bile görmüş. 7 lira 35 kuruşluk bir hissenin Bak yok pardon, 6. gün 7 lira 06 arkadaşlar, 7 lira 11, 7 lira 22, 7 lira 24 pazartesiye geçiyor artık. Evet, 7 lira 22 kuruş bir hissenin 6 lira 35 kuruştan satılması söz konusu. Satıldığı gün hisseler 7 lira 22 kuruşmuş. Yani yüksek bir fiyat değil zaten. Burada neredeyse 1 liralık bir indirim yapılması biraz bana fazla geldi açıkçası. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Biz burada Gentaş'ın, Genel Metal Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin yapmış olduğu bir ortağın %10, neredeyse %10 paya sahip olan bir ortağın satmış olduğu hisselerle ilgili bir haber yaptık. Siz kendi fikirlerinize ve düşüncelerinize göre araştırmanızı gerçekleştirip yatırımlarınızı yapınız. Borsa İstanbul'da şu anda 15.50 güncellemesiyle arkadaşlar %0.21 ile yukarıya çıktı. BIST 30 0.41 ile yukarıda, pozitiflik başladı arkadaşlar. Evet, kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol selamlar, saygılar, bol bol kazançlar.